Bu seferki videoda inceleyeceğimiz şey Kiwi'nin yumurta pişirme makinesi. A yüz bire habire geliyor. Bundan artık almayan kalmamıştır diye düşünüyorum ama almayı düşünenler için ve nasıl çalıştığını merak edenler için bu videoyu hazırladım. Kutunun içinden çıkanlar çok basit. Şöyle bir kapak, şöyle bir kapak, şöyle de bir yumurta pişirme makinesi. Ayrıca içerisinden bir de yumurta çıkmıyor pek tabii ki. Şu şekilde bir hem su doldurma hem de yumurtanın altını delmek için kullanacağınız parça çıkıyor. Bunlar nasıl yerleşiyor? Hemen onu göstereyim. Şimdi şurada kablo uzunluğu yaklaşık olarak bir metre. Ön tarafında açma kapatma tuşları var gördüğünüz gibi. Isıtmayı buradan yapıyor. Su buharı ile pişiriyor. Şöyle oluyor. Bunu buraya takıyorsunuz. Bunu da üstüne takıyorsunuz. Ardından artık bunun içinde yumurta pişirmeye hazır bir hale geliyor. Şimdi yakından çekime geçelim. Nasıl kullanıldığını sizlere göstereyim. Ee, bu şeyin üzerinde de neler yazıyor onlara da bakalım. Ardından bir tane yumurtayı kaç dakikada pişirdiğine birlikte bakalım. İlk etapta şöyle kutuyu göstereyim. Bakın kiwi yumurta pişirici yazıyor. Burada yumurtaların şekilleri işte cıvık, orta, tam pişmiş şeklinde. Ayrıca zilli bir uyarısı olduğu yazıyor ki var. İçindeki sıvı bittiğinde otomatik uyarı veriyor. Türk yapımı bu arada, Türkiye'de üretiliyor. İçerisine yedi tane yumurta alıyor. Tam istediğiniz kıvamda hazırlar diyor. Yan tarafına baktığımızda yine yumurta pişirme makinesinin fotoğraflarını görebiliyoruz. Şurada da yumurtayı nasıl deleceğimiz gösterilmiş. Şimdi bunu buraya alıyorum. Makineyi önüme alıyorum. Bakın burada bir kısım var. Buradan tutup açıp kapatabiliyorsunuz. Bu arada bir iki kullanımdan sonra şöyle lekeler oluşabiliyor. Bunlar yumurtaların bıraktığı izlerin kalıntıları maalesef. Bu yumurtaları üstüne koyduğunuz kısımda tam olarak bu şekilde. Altında başka bir şey yok. Şurada da bir açma kapatma tuşu bulunmakta. Zilli uyarıyı da tam olarak şuradan veriyor. Şimdi bunu şöylece bir çevirelim. Şu kapağı da üzerine koyduğumuzda bakın buraya tam geçiyor ve bu şekilde durmakta. Şimdi şuna bakalım bir de. Burada gördüğünüz gibi bir su kabı, ayrıca alt tarafında da bir raptiye gibi bir şey olan delme aparatı var. Şu görmüş olduğunuz kısımlar hard, yani tam pişmiş olmasını istediğinizde her bir yumurta için ne kadar sıvı koymanız gerektiğini gösteren kısım. Bakın bir yumurta olduğu takdirde buraya kadar bir su koymanız gerekiyor ve yedi yumurta da burada oluyor. Orta pişmiş için bu şekilde bir su miktarları bulunuyor. Az pişmiş için de, yani cıvık yumurta için de şuradaki seviyelere göre su koymanız gerekli. Yani birden başlayarak yedi yumurtaya kadar olan su miktarları burada belirtilmiş. Yumurtanın altını delmesini de şöyle yapıyorsunuz. Önce ilk başta suyu koyayım. Şimdi ben bir tane yumurta pişireceğim ve tam pişmiş olmasını istiyorum. O yüzden şu birinci seviyeye kadar, hard'ın birinci seviyesine kadar suyumu dolduruyorum. Hatta evet, tam bir ile iki arasında bir noktada duruyor şu an. Suyu buraya bu şekilde boşaltıyorsunuz.
Bu arada yedi tane yumurta alıyor. Gördüğünüz üzere yedi tanelik bir bölümü var. Şimdi bu yumurtayı da pişirebilmek için altını delmeden koymuyorsunuz kesinlikle. Bakın şu kısma denk getiriyorsunuz. Ardından şuraya basıp çekiyorsunuz. Çırt çırt diye bir ses geliyor ve yumurtanın altı minnacık bir delikli oldu. Bunu tam ortaya koyacağım. Ortada pişirmeyi başlatacağım. Şimdi kapağını kapatıyorum. Ardından fişini takacağım. Şimdi fişini de taktım. Tam bu kısımda başlatıyorum. Ardından dakikanın ne kadar olduğunu sizlerle birlikte ekrandan on kat hızlandırılmış şekilde takip ediyor olacağız. Evet, sesle duydunuz, yumurtamız artık pişmiş durumda. Şimdi bunun içerisinden yumurtaları almak için şöyle bir şey yapıyorsunuz. Şöyle tutuyorsunuz. Yumurtaları bu şekilde direkt olarak suyun altına götürüp tutabiliyorsunuz. Ancak şu an bu yumurta bunu eritecek. <laughs> Bu o kadar ısınmış durumda ki yani eridi eriyecek gibi duruyor ama erimiyor pek tabii ki. Şeklinin bozulmaması için bunu direkt olarak bununla birlikte alıp böyle ters çevirip götüreceksiniz ve ardından musluğun altına sokup yumurtalarınızı yıkayacaksınız. Sonra artık kırıp yemeye hazır. Şimdi içerisindeki yumurtayı da size şöyle bir tabakta kırıp göstereceğim.
Öncelik güvenlik. Fişi hemen çıkartıyoruz. Yumurtayı yıkamaya götürmedim. Direkt burada hemen kırıp göstereceğim size. Bayağı sıcak bu arada. Böyle hiç şey yapmakla, soymakla uğraşmayacağım. İçini şöylece açtığımız zaman gördüğünüz gibi tam pişmiş bir yumurta karşımızda çıkmakta. Enerji tüketimi konusuna gelecek olursak dört yüz elli wattlık bir enerji tüketiyor. on beş dakikalık bir pişirme sonucunda da yaklaşık olarak sizlere yirmi kuruşluk bir maliyet çıkartıyor. Yani böyle çok yüksek meblağlarda bir elektrik tüketimi yok. dört yüz elli watt gerçekten düşük bir enerji tüketimi. Yumurtaların sayısı arttıkça koyacağınız su miktarı azalıyor. Su miktarı da azaldıkça bu cihazın çalışma süresi de birazcık kısalıyor. Dolayısıyla da yumurtalarınız daha çabuk pişiyor. Şöyle düşünebilirsiniz. Bir tane yumurtaya bu kadar su koyuyoruz ama yedi tane yumurtaya niye daha az su koyuyoruz diye. Yumurtaların tabana uyguladığı, e, hacim arttıkça sular da daha geniş alana yayılıyor. Dolayısıyla daha az su, daha çok yumurta demek olmuş oluyor. Videom bu şekildeydi. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu tarz videolar için kanalımı takipte kalın. Herhangi bir ücret talep edilmiyor sizden. Kanalı takip edip videoları izlerseniz ben de bunun gibi birçok içerik üretmeye devam ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.